Başla. Aferin, aferin. Evet. Atlas devam et. Atlas devam et. Oğlum sırayı bozmayın, sırayı bozmayın. Geçin arkasına hemen. Devam. Bugün grubumuz kalabalık. Evet, kuzenler grubu başla. Evet, geliyor takla. Hop. Hemen sıraya başla. Gel. Hop takla. Başla. Hop. Evet. Evet. Devam. Harika. Bravo. Gel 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 gel. Hop. Güzel. Evet. Geldi. Hop. Harika. Boynunuza dikkat ediyorsunuz. Gel Uzay, taklanat. Hop. Tamam. Yiğit başla bakalım. Evet. Evet. Başla. Evet. Sağ ayak, sol ayak, zıpla. Zıpla. Sağ ayak, sol ayak. Dur, mola vereceğiz, mola vereceğiz. Git, zıpla. Atlas başlama, bekle. Yiğit koş duvara değil. Evet. Poyraz hazır, başla. Sağ, hadi sol bacak sıçra. Evet. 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 Zıpla. Takla. Koş. Duvara dokun. Çabuk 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 gel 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 gel. Hazır. Başla. Atlas. Evet. Sağ bacak, sol bacak, zıpla. Sağ bacak, sol bacak, zıpla. Sağ bacak, sol bacak, zıpla. Evet. Zıpla. Evet, gel. Harika. Koş.
Evet, çabuk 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 Atlas. Beklemek yok. Koş. Evet. Yiğit başla. Atlas hayır hayır hayır, Atlas geç, sıraya geç. Evet. Evet, koş duvara dekun sen.
Atlas sen burada nasıl oynuyorsun?
Evet, koş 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 koş. Evet. Devam. Başla. Sadece zıpla Uzay. Sadece zıpla. Zıpla, zıpla. Evet. Evet. Evet.
Takta vuruşu.
Geç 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 geç. Çabuk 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 Uzay. Başla. Evet. Evet. Şimdi su molası vereceğiz birazdan. Evet, devam. Harika. Hazır Atlas. Başla. Direkt zıpla, direkt zıpla. Atlas direkt zıpla, onu yapmak yok. Zıpla, zıpla, zıpla. Aferin, bravo. Harika. Dikkatli. Evet. Evet, geliyor. Başla Yiğit Eren. Evet. Koş. Uzay bekle. Uzay bekle. Bekle. Evet.
Niye ben arkada?
Gel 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 gel. Gel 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 çocuklar gelin.
İlk baş, ilk baş.
Gel. Gel gel gel. Hop. Hey. Evet, bisiklet çevirmeye devam ediyoruz. Devam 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 devam. Biraz abi çok güzel yapıyor. Bravo. İleri doğru bas. Uzat. Evet. Devam devam devam. Bravo. Harika harika harika, devam. Güzel.
5, 1, 2, 3, 4,
Evet, bravo Poyraz. Bravo Yiğit Eren. Çok güzel. Harika. Aferin Atlas. Bravo Uzay. Diğer ayak. Atlas dizini bükme.
4, 5.
Evet, başla başla başla. Ayaklar düz.
Baba, eli.
Palet gibi, palet gibi, palet gibi. Devam devam devam.
Abi çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor.
Olacak olacak. Karnınız kuvvetlenecek.
Yapamıyorum.
Evet, bravo Uzay, harika.
Biliyorum.
Bravo Yiğit Eren.
Ama ondan destek alıyor.
Bravo Atlas. Destek al, destek al. Ayaklarını koy. Poyraz biraz daha yaklaş. Yaklaş biraz. Poyraz, heh. Evet evet, şimdi rahat kalkarsın. Evet, devam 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 devam, harika. Yat, sırt üstü kalk. Evet. Bravo. Harika. Süper. Başla başla başla. Hadi çocuklar. Atlas hadi, kaytarma.
4, 5.
Atlas hadi koltuğa.
1, 2, 3, 4, 5.
Bravo Uzay. Atlas kollar nasıl olacak? Kollar uzat Atlas. Öne doğru kollar uzat.
4, 5.
Evet, bravo Poyraz. Bravo Yiğit Eren.
4, 5.
Evet, harika. Evet, geldi. Uzay topa bak. Hemen ver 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 ver. Arkaya geç. Geldi Atlas. Atlas pas pas. Geç hemen arkaya geç, arkaya geç. Evet. Gelsin. Çık arkaya geç. Evet, hemen geldi. Evet, güzel. Voleybolda pas. Hop, güzel. Gelsin gelsin bana Atlas. Geliyor. Hop, güzel. Hop, güzel. Evet, son toplar. Hop, güzel.
Son toplarım buluşur.
Geliyor Atlas. Hop.
Okey.
Evet, güzel. Evet, manşet. Manşet pozisyonunda dur. Hazır, geldi. Hop, güzel. Arkaya hemen. Geliyor. Evet. Çömel biraz, kollarını uzat. Hop, güzel. Devam. Geliyor.
Atlas.
Atlas geç sırana.
Atlas gel.
Evet, geç. Geliyor. Manşet. Evet, kolları düz tut, geldi. Evet, harika. Geliyor. Evet, arkaya. Korkma toptan Yiğit Eren. Geliyor Atlas. Kollar düz. Evet. Ver. Geliyor. Son top. Geldi. Geç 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 geç. Geliyor. Evet, hadi Uzay. Topa bakın bakın, korkmayın. Geliyor. Uzay sıraya. Sakin. Evet, harika. Bravo Uzay. Yiğit Eren. Geldi kollar. Evet, geç. Hadi. Evet, harika. Geldi.
Baba, hep birlikte böyle yapacak mıyız?
Evet, oynuyoruz, devam.
Tamam. Süper.
Binomo ile işlem dünyasını keşfettiğiniz zamanki his. Finansal fırsatlarla dolu bir dünya.
Bu reklam.
Devam.
Süper.
Evet, şimdi öne doğru. Öne doğru. Arkadan öne doğru. İki elinle, iki elinle. Heh. Evet, şimdi kolumuzu uzattık. Evet. Atlas. Diğer kol.
Baba böyle mi?
Diğer kol, evet.
Baba böyle mi?
Evet. Şimdi başımızın arkasından tutup çekiyorduk ya. Heh, evet, çek çek çek. Oğlum dirseğinle çekeceksin, dirseğinle. Tut dirseğini çek. Heh. Bravo Yiğit Eren. Yiğit Eren gibi.
Böyle mi?
Yiğit Eren gibi.
Baba.
Diğer kol. Bitiyor. Ayaklarımızı açtık. Evet. Öne doğru esne. Dizlerini bükme. Evet. Oturduk. Oturduk. Ayaklarını uzat. Öne doğru uzan. Evet. Atlas hadi. Uzan uzan uzan. İki elinle.
Ben uzandım.
Evet. Şimdi ayaklarından bir tanesini içe aldım. İçe doğru büktüm.
Hayır böyle mi?
Ayağın bir tanesini uzat. Altına koyma Yiğit Eren. Heh. Evet, bravo bravo. Bravo, evet. Şimdi uzanıyoruz. İki eline, iki eline. Benim elimde kamera olduğu için ben tek elle yapıyorum. Siz iki elinize uzanın. İki eline. Heh. Aferin. Diğer ayak. Evet. Yine tekrar uzan. İki eline uzan.
Baba senin
Atlas, ayağını uzat. O ayağın altından çıkar. Heh, uzan.
Babacığım senin elin kaleme doğru, o yüzden sen tek el mi?
Evet. Aferin. Bravo Uzay. Şimdi kelebek yaptık. Şu şekilde. Geriye doğru yatabilirsin. Şöyle esnet. Bak abiler gibi. Uzay bak abin gibi. Evet.
Baba aynı böyle mi?
Evet, bravo.
Aynı baba kelebek gibi bu kanatları.
<clears throat> Evet. Şimdi öne doğru uzanıyoruz.
Aynı kelebek gibi böyle.
Öne doğru uzanıyoruz. Öne doğru uzanıyoruz. Otur, otur. Otur ayakların üzerine. Otur. Heh. Uzan, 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 uzan. Uzan. Otur, otur. Heh, öyle. Evet. Otur, otur. Bacakların üzerine otur. Ya öyle değil.
Böyle mi?
Heh, otur. Evet. Evet, bravo. Sağa doğru dön. Sağa doğru. Heh. Evet. Evet. Geriye doğru çık. Uzay, geriye doğru çık. Sola doğru. Evet. Evet, süper. Ayağa kalktık. Gel. Hep birlikte bitiriyoruz. Koy. Gel. 1, 2, 3. Hop. Hey diyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. Hop. Hey.
Mama.